Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün 10 Kasım. İnsanlar bugün anma töreni düzenlediler. Peki töreni düzenledikleri kişi bu dünyada yaşar iken, bu dünyanın zevk ve sefasına dalmış iken, bu aldatıcı dünya onu aldatıyor iken, o hayatının hiçbir alanında Allah'ın kanunlarına razı olmadı. Onun dinini yaşamaya çalışanlara beyni sulanmış hafızlar dedi. Hakaretler etti. Onun dinini ortadan kaldırmak için elinden geleni yaptı. Kanunlar koydu. Ona karşı haddi açtı. Böyle bir kişiden bahsediyoruz. Ve onun peşinden gidenler, onun peşinden gidenleri destekleyenler, sizlere sesleniyorum. Sizler Müslümanız diyorsunuz ama hayatınızın hiçbir alanında İslam'a dair hiçbir şey yoktur. Ey insanlar, kuru bir söz kişiyi Müslüman yapmaz. Müslümanım demek yetmiyor. Onu yaşamak, onu hayatına geçirmek lazımdır. Sizler Allah'ın bağışlamayacağı bir ameli işliyorsunuz. Sizlerin hayatında şirk vardır. Sizler Allah ile beraber başka dostlar ediniyorsunuz. Allah'ı inkar etmiyor ama onun yanı sıra ona ortaklar ediniyorsunuz. Ey insanlar, Allah tövbe edenlerin tövbesini bağışlayan El-Gafur'dur. Bu halinizden tövbe edin. Yoksa Allah şirki bağışlamayacağını söylüyor. Ey insanlar, Allah'ın kanunlarına razı olun. Allah'ın kanununu bırakmış, onun kanunları üzerinde kanun koyanlardan beri olun. Onlardan beri olun ki Allah Azze ve Celle sizi içinde ebedi kalacağınız o ahiret yurduna alsın. Ey insanlar, şüphesiz ki bugün içerisinde bulunmuş olduğumuz toplum Allah'ın kanunlarına göre değil, kendi kanunlarına göre insanları yönetiyorlar. Allah'ın razı olacağı hiçbir amel hayatlarında yok. Ey insanlar, Allah'tan korkun, Allah'a dönün, tövbe edin, onların peşinden gitmeyin. Sizler onların peşinden gittiğiniz zaman hiç kendinize şu soruyu sormuyor musunuz? Bizler bunların peşinden gidiyoruz. Bunların yapmış olduğu ameller İslam'a uyuyor mu? Acaba Allah'ın razı olduğu ameller mi diye kendinize niye sormuyorsunuz ey insanlar? Sizler cebinizdeki parayı kimseye emanet etmez ama dininizi her gelene emanet eden insanlarsınız. Ey toplum, bu tutumdan, bu davranıştan vazgeçin.